Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, saatiniz bol olsun. Güzel bir gün diliyorum. İstedikleriniz, dilekleriniz, her şeyiniz yolunda gitsin, iyi olsun. Güzel şeyler de önünüze düşsün. Başka daha nasıl dileyebiliriz? Sağlığımız, saatimiz, keyfimiz de bol olsun. Enerjimiz bol olsun aslında. Ve umutlarımız da çok olsun lütfen. Bu aralar umuda ihtiyacımız var. Her Türk genci, <laughs> Türk insanı olarak herhalde. Şimdi şöyle bir hemen, hemen, hemen açayım bakayım, merak ediyorum neler var bugünkü falımızda. Güzel bir fal, niyetlerinizle alakalı olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Şimdi bu gelişmelerle alakalı bilgiler vermeye başlayayım. Bakalım neler var. Şimdi sağlık konularında hiçbir şey çıkmamış diyebilirim aslında. Yani geçmişten getirdiğiniz sağlık sorunlarına tabii ki dikkat edin. Burada biraz sırt, bel bölgesiyle alakalı sorunlar çıkabilir görseli var. Şimdi hane içi konularla alakalı çok yakın zamanda güzel bir gelişme yaşayacaksınız bir kere. Bu ikili ilişkiler olabilir, hanenize gelecek güzel bir haber olabilir, bereketinizle alakalı olabilir. Güzel, iyi bir değişiklik, yenilik diyebilirim. Hatta çok yakın zamanda göreceğiniz bir değişiklik, yenilik bile diyebiliriz burada. Şöyle tahmini 2 hafta içerisinde hanenize oturacak. Şimdi ilişkiler konusunda neler var? Önce ondan bahsedelim. Birlikteliğiniz ya da evliliğiniz diyelim. Burada biraz karışık. Nasıl biraz karışık biliyor musunuz? Şimdi burada iki kişi yan yana. Burada ilginç bir görsel çıkmış şimdi de. Sanki bir kişi bir kişiyi önüne oturtmuş. Üzerinde böyle bir şey açılmış. Şimdi burada ilişkilerden çıktım şu an, ben o görseli size anlatmaya çalışacağım, yorumlayacağım. Şimdi bir kişi ayakta duruyor. Önünde bir kişi oturmuş, yere oturmuş. Üstüne sanki bir çarşaf konmuş da hani kafasının üstünde böyle kurşun mu döküyorlar? O şekilde bir görsel var. Niyetleriyle alakalı da eline bir anahtar almış. Bir başlangıç yapmak istiyor sanki bir konuda ama hani işlerim ters mi gidiyor diyor. İşte çok ters gidiyor, nazar var, kötü enerji var diye de böyle bir kurşun mu döktürüyor gibi bir görsel var bir kere. O ilgimi çekti. Burada Y ya da V harfleri var. Sanki bu kişinin böyle oturan kişinin karşısında da bir kişi o elindeki başlangıçla alakalı olan anahtarı çekeliyor. Çekmeye çalışıyor ama fikirsel olarak çekmeye çalışıyor, baskı yaparak çekmeye çalışıyor. Hani sıkışıp kalmış bir kişi görseli var burada. Ya da aslında bir kişinin üstüne sanki böyle bir şeyler yapılıyor uzaktan. Şimdi hemen ben burada yalnız bunu da söylemem gerekiyor. Biliyorsunuz biz okült astroloji eğitimi alıyorum. Şimdi büyü ve sihir konusundan hemen biraz bahsetmek istiyorum. Bu büyü ve sihir konularına ülkemiz çok fazla takılıyor ve çok fazla para harcıyorlar bu konulara.
Arkadaşlar şimdi yapılmış olan bir şey varsa dünya kendini yeniliyor aslında. 2,5 sene içerisinde Lucifer Venüs dediğimiz bir sistem vardır. Venüs üzerinden gelir. Sistem kendini yeniler. Yani üzerinizde yapılmış olan bir şeyler varsa bunlar çözülür gider. Hani bazen takılırız ya, ya işte nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz, böyle bir şey var mı yok mu? İnsanın içine kurt düşüyor, şeytan bir şekilde dolduruyor. Böyle şeylere para harcamanızı hiç tavsiye etmiyorum. Ruhani bilgelik en önemlisi ama zaten dediğim gibi 2,5 yıl içerisinde de bu konular sıfırlanır. Hani bu konulara takılıp bu konuları hayatınızda tutmayın. Şimdi bu konularda buna inanmam zaten ayrı <laughs> konu da. Hani böyle inanan biriyseniz ve hayatınızda eksi olduğunu düşünüyorsanız bunu gidip de birilerinin bozabileceğini filan düşünün. Ama zaten 2,5 senede bunlar üstünüzden gidiyor. Yenileniyoruz yani. Bunu da unutmayın lütfen. Bu konuda da çok net ve uzun yıllardır araştırma yapan kişilerden aldığım net bilgilerdir bunlar da. Şimdi gelelim falımıza. <laughs> Çok ilginç bir fal varmış bugün yalnız, hiç beklemiyordum böyle bir şey. Şimdi ben şöyle bir yerleşeyim. Şimdi burada dediğim gibi bir kişinin üzerinde acaba nazar mı var, sihir mi var, büyü mü var, ne var böyle de hani bu işin senin rast gitmiyor dediğiniz bir süreç görünüyor. Bununla alakalı aslında kişinin önünde çevresel fikirler, çevresel düşünceler, belki de burada işte şu olabilir. Ya başarısız olursam nasıl olur? Ya ben başarısız olursam? Sanki böyle bu kişide de bir topluluk arasında bir iş yapma durumu var. Hani insanlara hitap edecek bir meslekle alakalı bir durum var. Şimdi burada bunu da söyleyeyim hemen. Bu üzerine dedim ya çarşaf geren bir kişi. Bu çok kötü bir kişi görsellerinde de çıkıyor. Bu arada bunu da söylemiş olayım. Buradan ne demek olur bu derseniz eğer, üzerinize bir şeyler <laughs> yapılmış olabilir. Ama bunlar için bir yerlere gitmekten çok kendi enerjinizi yenilemeye bakın. İyi şeyler düşünün, iyi şeyler olsun. Tabii ki enerji yenileme konularıyla alakalı da en büyük silah duadır biliyorsunuz. Meditasyondur. Bu konular kendi ruhunu, kendi kişiliğini. Ben kendi ruhumu seviyorum. Aslında <clears throat> şurada şey de dememiz lazım. Ben içimdeki çocuğu seviyorum. İşte çocuk Nilgün, çocuk Ahmet, çocuk Mehmet, onu seviyorum deyip ona sarılmanız da gerekiyor. Şimdi ben fala tekrar geri dönüyorum. Bu konuyu da <laughs> kapatıyorum. Çok sevmediğim konular zaten benim bunlar. Şimdi burada ilişkilerle alakalı eşinizden beklenti içinde çıkıyorsunuz bir. Yalnız burada sanki eşiniz farklı konulara yönelmiş, farklı konularla alakalı kendini baskı altında hissediyor. Burada eşinizin sizinle ilgilenmediği için ona sırtınızı döndüğünüz süreçler, önümüzdeki mesela Mart'ın ortasından sonra aslında bugün niyet edilen konularda, özellikle ikili ilişkiler konusunda Beklenti içinde olduğunuz kişi, partnerinizle alakalı bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Sanki üzerini kapatmış böyle, ilişki konularının hayatında yapması gereken yeni başlangıç umutlarla alakalı bir mücadelesi var. Ama sizin kadar güçlü değil. Hatta kimseden güç almadan bir şeyleri başarma arzusunda, fakat sizi böyle kenarda biraz arkasında bırakmış, önünde ona daha çok yakın olduğunu düşündüğü kişilerle görüşüyor olarak çıkıyor. Burada bu süreçte aslında siz de bu kişiye böyle iyi <laughs> davranmıyorsunuz. Yani kafasına vura vura bazı gerçekleri anlatmaya çalışacaksınız. Dediğim gibi aranızda mesafeler olabilir. Siz yardım etmeye çalışırken sizden yardım istemeyebilir. Burada yalnız şu da var. Hani dedim ya, siz kafasına vuruyorsunuz. Hani böyle kafasına vura vura bazı gerçekleri anlatmaya çalışıyorsunuz. Aslında bu da doğru bir yol. Çünkü burada sizin kafasına vura vura anlatmaya çalıştığınız şeyler orada bir 15-20 gün sonra onun önüne düşecek. Onun önüne düşünce ha haklıymışın diyeceği bir sürecin de içinde olacaksınız aslında. Hani bazı agresif tavırlar belki o an etki etmeyebilir ama ilerleyen süreçte bu kişinin daha bir aydığı, hatta bakalım bir dakika bir şey daha. Daha bir aydığı parasal konularda olan bir sıkıntısını da sizin uyarınızla aşacağı görselleri var. Önünde çıkan onun ilerlemesini engelleyen kişiler de var. Bunları da farkında aslında. Bunlarla da bir mücadelesi olacak. Şimdi burada ilişkiler konusunda siz kenarda durmuş eşinizin vereceği mücadeleyi izliyor olarak görünüyorsunuz. Şimdi burada erkekler için olarak değerlendirecek olursam eşinizin hayatıyla alakalı yapması gereken, yönetmesi gereken bazı konular var ve bu konularda destek almak çok istemeyecek. Ve siz burada aslında biraz agresif bir şekilde yaptığı yanlışlarla alakalı onu uyarmaya çalışacaksınız. Burada arkasını dönme, uzak durma, duygularını ifade etmeme gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Yanında bir arkadaşı ya da dostu ama aslında ona engel olan bir kişiyle de yüzleşme durumu olacak ve bunları siz kenardan seyredeceksiniz. Bayan izleyicilerim için de aynı şey geçerli aslında. Gene eşinizin kendi sorunlarıyla alakalı, hayatıyla alakalı, yapması gereken, vermesi gereken kararlarla alakalı sorunlar yaşayacak. Burada yardım etmek isteseniz de çok bir yardım alma tarafında değil. Onun akıl birliği yapmaya ya da destek almaya çalıştığı kişilerden yiyeceği kazıktan sonra aslında dönüp dolaşıp sizin yanınıza gelerek ha evet sen haklıymışsın diyecek. Ama bunun için nereden baksan bir ay 40 gün kadar uğraşacak, mücadele edecek. Burada da siz biraz sinirlenmiş, agresif ve yeter artık ama daha ne kadar dayanacağım ben sana der gibi de çıkıyorsunuz. Bir topluluk da aslında burada sizde neler oluyormuş der gibi böyle çevrenizde, hanenizde izliyor görsellerinde çıkıyor. Sonuç olarak burada tutmuş olduğunuz niyetlerle alakalı Mart'ın 15'inden sonra bir aksiyon durumu söz konusu olacak. Bu aksiyon durumu yaklaşık bir buçuk ay kadar sürecek. Burada çevrenizdeki kişilerle hani bu konular böyle aa evet haklısın dedikten sonra, o iğne ona battıktan sonra çevrenizdeki insanlarla da bazı konuları konuşarak önünüzde iki yol açtığınız görünüyor. Bu iki yol, yola gitmekten çok aslında hanenizde iki konuda güzel gelişmeler yaşayacağınız anlamı taşıyor. Bakın çünkü bu sıkıntılardan sonra görüyorsunuz bir aydınlanma durumu var. Burada tabii ki biraz yavaş ilerleyen bir süreç. Hani bayır yukarı ineceksiniz, biraz hızlı ineceksiniz, bazı şeylerden feragat edeceksiniz gibi gibi durumlarda söz konusu olabilir. Burada paradan feragat etme daha yoğun görsellerde çıkıyor. İlişkiler konusunda gene aynı şekilde bir 3 ay sonra karşı karşıya geleceğiniz bir konu daha olacak. Gene bu konunun paraleli <clears throat> bu konuyla alakalı. Sizin gene sustuğunuz, hani dur bakalım ne yapacak dediğiniz, ha bak düzeldi dediğiniz bir konuda tekrardan eşinizin ya da sevdiğiniz kişinin karşısında dimdik bir duruşta görünüyorsunuz. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu dik duruş, bu hiç iyi bir şey değil aslında. Yani tahammülün bittiği, sınırların artık sona gelindiği, yani ya ayrılalım ya adam gibi devam edelim dediğiniz bir süreçle karşılaşma durumunuz olabilir. Çünkü karşınızda ikiye bölünmüş, ezişmiş, büzüşmüş, artık yaptığı hatalardan o da pişman bir kişi var ama siz bayağı aranıza bir mesafe koymuşsunuz. Burada yol ayrımı, direkt yol ayrımı, yani bir ilişkide ayrılık durumunuz söz konusu olabilir. Biraz uzak kalmak istiyorum, yeter artık tahammül edemiyorum dediğiniz bir süreç olabilir. Burada ona doğru bakmanız aslında onu sevdiğiniz ama yaşadığınız hayata da tahammül edemediğiniz için bazı kararlar vermeniz gerektiğini de gösterebilir. Burada diyecek olursak eğer ne zaman? Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ayları biraz bugün yaşamış olduğunuz ya da işte 15 gün içerisinde yaşayacağınız konularla alakalı size sıkıntı verebilir. Yani karşınızdaki kişi <laughs> ya çok saf eşiniz ya da sevgiliniz ya da çok kurnazlık yapıp kenarda kalıyor. Hani ezişiyor, büzüşüyor sonuç olarak. Niyeti nelerse, kafasında neler planlıyorsa onlarla alakalı çok da istediği yola girecekmiş gibi durmuyor. Ha tamam diyecek arada ama gene gene yan yan gittiği yanlış yollar olabilir sevgili arkadaşlar. İş konularıyla alakalı çok temiz çıkmış ama şurada bir şey var. Ona bakalım neymiş o. M harfi çıkıyor direkt. Aslında M harfi çıkmasının yanında bir de merdiven basamak görselleri var burada. Şimdi buradaki basamak görsellerin içinde neler var, dışında neler var bir bakalım. Aslında iş ve para konularıyla alakalı Yakın zamanda aslında bu niyet ettiğiniz konuyla alakalı önünüze bir kilit geliyor. Şimdi kilit, hani anahtar deliği düşünün. O şekilde bir görselimiz var. Aslında bu açılacak bir kapı ama elinizde anahtar yok. Ama temiz bir kapı da bu aynı zamanda. Şimdi burada yanda kararsız kaldığınız bir süreç var. Yani önünüzde bir kapı açılacak, bir işe mi başlayacaksınız? Bir para için bir iş mi? Hani bir burada şey var, başlangıç görseli var. Bu şu başlangıç yapacağım benim için hayırlı mı acaba gibi gibi dilekler olarak değerlendirsek biz bunu. Bu konularla alakalı elinizde çok fazla yetenek yok diyebilirim. Bilgi yok mu? Para mı yok? Bir şey yok. Yani hani o kilidin anahtarı elinizde değil ama o kilit önünüzde duruyor, temiz duruyor. Yetersiz kalır mıyım korkusu varsa aslında kalmazsınız. Çünkü önünüz aydınlanıyordu aynı zamanda. Hani orası kararsaydı derdim ki yapamayacağınız bir işe gireceksiniz, sakın ha yapmayın, batarsınız derdim. Ama burada gireceğiniz iş ya da yapacağınız konu neyse elinizde yeterli bir şey yok fakat önünüz temiz. Ve bu konularla alakalı bir başlangıç yapacaksanız temiz başlangıçlar yaparsınız. Evet, yetersiz kaldığınız yerler olur. Yetersiz kaldığınızda da önünüz sisli görünüyor. Yani önünüzü görmekte zorlanabilirsiniz. Ve aslında sanki bir öğrenim süreci var burada. Böyle bir iki ay kadar. Bu öğrenim sürecinden sonra da basamak basamak bir yere çıktığınızı söyleyebilirim. Bu da Mayıs aylarını gösteriyor. Ne oluyor? Mart, Nisan, Mayıs. Aynen öyle. Mayıs aylarında başlatacağınız bu konu neyse bununla alakalı Mayıs ayında güzel güzel basamaklar çıkarsınız. Yalnız dikkat edin. Burada şöyle bir seyim var çünkü. Bu seyim de aslında şu. Şimdi çalıştınız, çabaladınız, emek verdiniz, o basamakları çıktınız ama bir nehavet, yani bir salma, bir gevşeme gibi bir durum olursa o basamakları çok güzel indiriyorlar. Dikkat etmeniz gereken şey nasıl başladıysanız sonuna kadar o mücadeleyi vermeniz gerektiği yönünde görünüyor. Yani bugün tutmuş olduğunuz para ve kariyer hayatıyla alakalı bugün neyseniz Mayıs ayında da Haziran ayında da olmak zorundasınız. Önünüz o zaman açık görselleri var. Ve Haziran ayı içerisinde de gene yeni iş görüşmeleri ya da yeni iş odaklı, para odaklı bazı konular konuşabilirsiniz. Burada para odaklı konuların haricinde bir de şu var. Bir haber bekliyorsunuz, uzak yoldan bir haber bekliyorsanız bunlar da gene Mayıs sonunda. Şimdi Mayıs'a kadar bir sakinliği var. Yalnız Mayıs'ta o kadar koştura koştura gelecek haberler var ki yoldan size. Hani arkası arkasıya Mayıs ayında tutmuş olduğunuz niyetle alakalı 3-4 haber birden alıp önünüzün açıldığını, aydınlandığını da görebilirsiniz. Ama bir dediğim gibi sakinlik dönemi de yaşayacaksınız. Yani beklediğiniz eğer bir şeyse, haberse yolla alakalı, uzak yolla alakalı bunlar için biraz Mayıs ama Mayıs'ta çok hızlanacak, onu da söyleyeyim. Hızlı hızlı olacak yani. Konular görünüyor.
Hane içerisinde gelecek bir para var ama daha var arkadaşlar. Öyle yakın zamanda düşen bir para var. Fakat iki ayrı konuya harcanacak para ana konular olarak. Hatta çocuk görseli de var. Çocuğa harcanacak para görselleri de var. Bir de haneye alınacak yeni bir şey görseli var. Yani yeni bir şey artı borçlar herhalde. Bir de çocuklarla alakalı harcama ama bu para zaten burada gidiyor. Dördünde gelecek, dörtlü rakamda gelecek görselleri var. Şimdi burada bu aylar böyle hanenizde bir sakinlik, aynı zamanda kafa kafaya verip düşünceli konuştuğunuz konular var. Önünüzde çocukları tutmaya çalışıyorsunuz ya da evli değilsiniz. Bir arkadaşınız ya da yakın bir aile dostunuz olabilir. Kafa kafaya verip hayatla alakalı konuştuğunuz birileri var. Özellikle bir kişiyle alakalı hedef belirleme. Bir kişinin hedefi, bu sizin hedefiniz de olabilir. Konuştuğunuz kişinin ya da çocuğunuzun, dediğim gibi evliyseniz. Bu hedefle alakalı bir şey planladığınız görünüyor. Şimdi niyetleriniz bu konudaysa iki yolunuz var önünüzde aslında. İki farklı seçenek var. Bu seçenekten biraz zor olanı seçeceksiniz. Önünüzde kılçıklı balık, <laughs> yani hem para harcayacağınız hem de biraz canınızın acıyacağı süreçler var. Bu süreçlerden çıkış 2,5 aydan önce değil, gene aynı şekilde, ama 2,5 aydan sonra da müthiş bir temizlenme. Haneye katılan bir güzellik görselleri de var. Şimdi iş konularına baktığım zaman, bugün işe başladıysanız yakın zamanda arkası arkasına iki küçük para alacaksınız. Bu ay başladıysanız diyelim ya da yakın zamanda başladıysanız. 2 hafta içerisinde alınacak paralar var. Aynı şekilde niyetiniz para almaksa 2 haftaya kadar gelen bir paranız var. İşiniz ve kariyer hayatınızla alakalı bugün bazı niyetler tuttuysanız, çevrenizdeki insanlar biraz cılız çıkmış, yani çok da güvendiğiniz bir çevrede çalışmıyorsunuz. Fakat ileriye dönük güvenmeye çalıştığınız iki kişi görünüyor. Ama bu kişilere de güvenemeyeceksiniz arkadaşlar. Aradan bir ay geçer, gene aynı yerde olduğunuz görünüyor. Yani iş yerinde ayaklarınız yere sağlam basmıyor ve bu konularla alakalı düşünceli çıkıyorsunuz. Burada 3 ay sonra iş değişikliği, iş yerinde bazı kişilerle inatlaşma durumunuz söz konusu olabilir. Bu iş değişikliği sizin hayrınıza mı derseniz aslında hayrınıza, önünüzü açıyor. Çünkü bu iş yerinde bu inatlaşacağınız sakallı görsellerde kişiler çıkmış, zannedersem erkek. Zorlar sizi. Yalan yanlış, yani şeytani görsellerde çıkıyor. Bugün farkında değilsiniz ama 3 aya kadar da bu durumun farkına varırsınız. Ay yukarıda bekleyen bir para var ama daha zamanı var. Görüyorsunuz yukarıdaki balığı, yani iş konularında kafanızın üstünde ama bunun için daha zamana ihtiyacınız var. Görselleri çıkıyor sevgili dostlar. Güzel bir faldı, iyi bir faldı. <laughs> Sadece o büyü tarafları biraz rahatsız etti. İnanmayın arkadaşlar. İnandığınız her şey önünüze düşer. Lütfen inanmayın. Yani böyle olduğunu düşündüğüm için ben de sonuçta fikrimi söyleyeyim dedim. Bilgileri vereyim dedim. Benim görevim çünkü olanı size vermeye çalışmak. Bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için teşekkür ediyorum. Yarınki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.